Tertibi anlatınız evladım.
Necip Paşa yeni kimliğiyle limana giriş yapacak. Zaten yolcu listesinde adı var. Kalacağı oteli paşalara duyuracağız. Emrettiğiniz gibi Selim bir müddet otelde bekleyecek. Eğer bir süre kimse gelmezse otelden çıkacak.
Gelen giden yok. Vakit tamam.
Gideceği yerler ezberletildi mi?
Evet hünkârım. Şüpheli paşalara kolaylık olsun diye onların mutat gittiği yerlere gidecek. Rıza Paşa her gün fotoğrafçı gezer. Eski fotoğraf meraklısı. Onunla fotoğrafçıda karşılaşmaya çalışacak. Tevfik Paşa için kitapçıya gidecek. Ahmet Paşa ara ara terziye uğrar. Bugün de uğrar mı bilmem ama onunla da orada karşılaşmaya çalışacak.
Ahmet Paşa söylenenlere göre hedef kurbanlardan biri. Yine de onunla irtibata geçsin ki bu ihtimal iyice ortadan kalksın.
Emredersiniz. Mahmut Paşa için kasaba gidecek.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Esat Paşa için de pastaneye. Her şey ayarlandı hünkârım. Eğer Mason Paşa bunlardan biri ise mutlaka irtibat kuracaktır.
Bütün hadiselerden an be an haber istiyorum.
Emredersiniz hünkârım.